Dün gece çok eğlenceli bir filmin ön gösterimine katıldım. İnanılmaz güzel bir gece yaşandı. Aksiyon ve komedinin buluştuğu gecede neler mi yaşadık? Hadi gelin birlikte bakalım.
İyi ki geldiniz. Çok mutluyum geldiğiniz için. Bugün Anaconda filmini izleyeceğiz. Bu film bence çok güzel bir film. Çünkü hem komedi hem macera dolu bir film olduğunu görüyorum fragmandan. üç, iki, bir. Ve Paribu Cineverse'e bana bu imkanı sağladıkları için çok teşekkür ederim. Nice güzel işbirlikleri yaparız. İyi seyirler.
M E Filmleri ve Arda Taçalan'a çok teşekkürler. Film bu cuma vizyonda, izlemeyi sakın unutmayın.